Merhabalar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Unicorn yeleğimizin 4. videosundan selam olsun sizlere. İlk 3 videoda bir yakayı tamamen anlattım. 4. videoyu tamamen anlatmaya gerek duymuyorum. İlk yakaya bakarak şablonu çalışabilirsiniz. Şimdi burada 4. videoda ne yaptım arkadaşlar? 50 ilmek aldım. 6 sıra lastiğimi çalıştım. İlk yakada lastik tarafından çalışmıştım. Şimdi şu arka taraftan çalışıyorum. Buradan düz ilmekleri alalım. Bakın elimde bu ilmeğim sabit. İlk sırada hemen düğme yerini de koyacağım. Bu şekilde bakın belirttim düğme yerlerini. Siz de ilk yakayı ördüğünüz zaman ayarlayınız sıranızı, ona göre yapınız arkadaşlar. Bu ilmeğim sabit elimde. Tüm ilmeklerimi bakın düz alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz çalışıyorum. Şimdi şu yakada 8 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi alalım, düz ilmeklerimizi. 2, 4, 6, 8 ilmek var. Evet. Şimdi buradaki ilmeğim düz gelmiş. Bu lastiğe ait. Ters alıyorum. Ters ilmeğimi düz alıyorum. 2. Düz ilmeğimi ters alıyorum. 3. Ters ilmeğimi düz alıyorum. 4. Buradan geriye dönüyorum. Ben dikey bir ilik açıyorum. İlik yeri 2 sırada oluşuyor. Sizler bu şekilde ilik yeri çalışmak istemezseniz bakın geriye dönüyorum. Nasıl alışıksanız o şekilde ilik yerini çalışırsınız. İlmeklerimi topluyorum. Sıra başına kadar. Yeleğimizin videosu seri şeklinde arkadaşlar. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4 şeklinde paylaşacağım. Bazı arkadaşlar soruyor ya 4'ü izliyor. Bunun diğer videoları nerede? Arkadaşlar kanala girdiğiniz zaman şöyle videolar bölümüne tıklayın. Yukarı doğru bir çekin. Videolar çıkacak.
Yani ilk 3 videoyu çalışmayıp da 4. videoyu çalışmış değilim. Hepsini çalışıyoruz. Şimdi burada ilk sırayı düz olarak oluşturduk. Şu şekilde şablonumuza bir bakalım. Şablonumuzun genişliği 38 ilmek. Bakın en uç noktalardan 38 ilmek. Bu şekilde ayarlıyoruz. Bizim 50 ilmeğimiz vardı değil mi? 50 ilmeğin 8 ilmeğini kenar pat için ayırdım. Burada kaldı 42 ilmek. 42 ilmeğin arkadaşlar şurada 2, 4, 4 ilmek değil mi? Şu bir ilmeğini zemine ayırıyorum yaka tarafından. 3 ilmeğini de arka taraftan zemine ayırıyorum. Burada kalıyor 38 ilmek. Şimdi bunu nasıl çalışıyoruz? Şöyle yine bakalım bakın. Unicorn'un ilk yakasında şu şapkası yaka tarafına bakmış. Şimdi ikinci yakada da ben şapkayı yaka tarafına baktıracağım. Bunun için nasıl çalışmamız gerekiyor? Bunun için hemen şablonun kulak tarafında arkaya koyacağım. Aynen bu şekilde. Şimdi buradan sayıyorum bakın. Uç noktadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ilmek şablona ait ilmek. 3 ilmek de burada var. Bu kenardan 16 ilmek sayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir ilmek elimde sabit. 2, 3. Bu ayracı alıyorum elime takılmasın diye. 16 ilmeği tamamlıyorum burayı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmek yaptım. Şimdi burada 4 ilmek siyah yapacağım arkadaşlar. Siyah ipimi alıyorum şöyle. 4 ilmek siyah çalışacağım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek siyah çalıştım. Bu ipin ucunu şöyle bir sabitleyeyim. Daha sonra 3 ilmek zemin renk çalışacağım. Şöyle bakın. 1, 2, 3. Burası. Daha sonra 3 ilmek siyah.
Şöyle 1, 2, 3, 3 ilmek siyah ve zemin renkle devam ediyorum. Şurada kaç ilmek var? Buradan sonrası bakın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek var burada. Bunu hemen sayalım bakın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmek. Bu ayracı alıyorum. Bir ilmek de zemine ait, 16 ilmek. Şimdi burada 8 ilmek lastiğimiz var. İlik yeri çalışmıştık. 4 ilmeğimiz bakın. Geçen sıra ters olan ilmeğimi düz aldım. Düz olan ilmeğim ters. Ters olan ilmeğim düz. Bu ilmeğim de ters geldiği için şöyle tunus tığını arkadan takıyorum. İlmeğimi bu şekilde alıyorum. Bakın. Şimdi geçen sıra değil, bir önceki sıra burası düz gelmiş ilmeğim. Ters alıyorum. Ters ilmeğimi düz, düz ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi iki kat alttan alıyorum. Bir ilmeğin içerisinden bir ilmek. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak 4 ilmeği tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4. Bu ilmeğimi burada bırakıyorum. Bakın burada bir ip uzantısı var. Tunus tığımı alttan takıyorum. Bu ilmeğimi böyle alttan alıyorum. Bu ilmeğim elimde sabit. Geçen sıra şu ilmeğim düz geldi. Ters alıyorum. Ters olan ilmeği düz. Son ilmeği iki kat alttan alıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ilmek çalıştım. Yine bu ilmeğimi burada bırakıyorum. Bakın. Buradaki ip uzantısının altından tığımı taktım. Tunus tığım bu ilmeğimi aldım. İlmeklerimi toplamaya devam ediyorum bakın. Bakın bu şekilde. Gördünüz mü? Gayet düzgün bir ilik yeri oldu. İlmeklerimizi sıra başına kadar toplayalım. İp geçişlerimizi de yapıyoruz bu şekilde. Şimdi ilk sırayı koyduktan sonra şablonda daha sonra çok kolay arkadaşlar. Önemli olan şablonu oturtturma ilk sıra. Bakın. Bu ilk sırayı yaptık.
Şimdi şuraya ayrı bir zemin renk bağlayın arkadaşlar. Burada ayrı bir zemin renk gitsin. Hemen şu şekilde bakın yeleğin astarını size göstereyim. Bakın bu şekilde arka tarafını temiz çalışmak istiyorsanız buraya ayrı bir ip, buraya ayrı bir ip, bütün siyahlar ayrı ayrı bu şekilde çalışınız. Ben şimdi burada sizinle beraber çalışmayı bitirdim. Daha sonra sizler de benim gibi ben bu şekilde işaretledim. İşaretlediğim yerlerde düğme yerimi koyacağım. 5 tane düğme koltuk altı lastiğine kadar video dışında öreceğim. Kamera arkasında siz de koltuk altı lastiğine kadar örün. Tekrar koltuk altı lastiğinde buradaki koltuk altında yani kol altı lastiğini koyarız. Eksiltmeyi yaparız. Yakayı eksiltiriz. Çünkü bütün detayları ilk yakada anlattım. Kol altı lastiğine kadar siz de örün, ben de öreyim. Evet arkadaşlar, ikinci yakanın şöyle hemen göstereyim. Şu kol altı lastiğine geldik. Nerede koyuyorduk kol altı lastiğini? Hemen şu bir ilmek siyahı bitirdiğimiz zaman, yani unikornun ikinci kulağını bitirdik. Bir sonraki sırada lastiği koyduk. İlk yakada. Şimdi ikinci yakada da aynısını yapacağım. Hemen beraber çalışalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, baştaki ilmeğim elimde sabit. İkinci ilmeğimi ters alıyorum. İp önden, ip arkadan, üçüncü ilmeğim düz, İp önden, dördüncü ilmeğim ters. Bakın bu şekilde yapalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ilmeklerim bu şekilde alıyorum. Bir ters ilmeğimi alıyorum. Bir düz ilmeğimi, bir ters ilmeğimi aldım. Bir düz. Şu siyah ilmeğin tepesinden bir ilmek ters aldım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek. Bunun 8 ilmeği kol kenarındaki pat için ayırmış olduğum ilmek. 6 ilmeği de eksiltme için. Bakın şu şekilde. Şimdi aradaki düz ilmekleri örüyorum.
Burayı anlatmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Şu yakaya kadar örelim. Ön pat lastiğe kadar. Evet, ön pat lastiğe kadar yaptım. Yine ilmek yeri değişerek lastiğimizi yapıyoruz. İlmeklerimi topluyorum. İlmeklerimi toplayarak sıra başına kadar gelelim. Evet, sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi lastikte ikinci sıradayız. Bakın ilmek yerleri değişiyor. Tersi düz, düzü ters şeklinde yapıyoruz ilmeklerimizi. Buna artık alışık olduğumuz için lastiğe ayrıntılı anlatmaya gerek duymuyorum. Şimdi arkadaşlar aradaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. Burada da unicorn'un boynuzu kaldı. Onu da çalışıyorum ama siz dediğim gibi diğer yakaya bakarak çalışabilirsiniz. Burada anlatmıyorum. Şimdi şu ön pata kadar bu sırayı da tamamlayalım ilmekleri alarak. Evet, 8 ilmek lastiği yine ilmek yeri değişerek yapıyoruz.
Şimdi bu şekilde lastiği 4 sıraya tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra kol altından ve yakadan eksiltmelerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, 4 sıra kol altındaki lastiğimi yaptım. Şu makası şöyle alayım. Şimdi burada 6 ilmek eksiltiyorum. Burada kapama tekniğiyle yapıyorum tunus işini. Bakın buradaki bir ilmeğe tığımı taktım. Arkadaki ilmeğin içerisinden aldım. 1 2 3 4 5 6. Burada kaldı. Elimde ilmeğimle beraber 8 ilmek. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi geçen sıra düz olan ilmeğim ters, ters olan ilmeğim düz, düz olan ilmeğim ters, düz, ters, düz ve ters. 2, 4, 6, 8 ilmek yaptım. Şimdi şu aradaki düz ilmekleri yapıyorum. Bunları da alalım. Diğer yakadaki şu ön pata kadar, orada 2 ilmek kalana kadar ilmeklerimi alıyorum. Şu ön patın dibinde, şu 8 ilmeğin dibinde şu 2 ilmek düz ilmek kalana kadar. Evet. 2 ilmek düz ilmeğim kaldı bakın. Şimdi burada 1 2 ilmeğin içerisinde bir ilmek aldım. Bir ilmek eksilttim. Şimdi şu kenar pat için ayırmış olduğumuz lastiği yapalım. İlmeklerimi topluyorum. Sıra başına kadar, sıra başından tekrar beraber çalışırız. Evet, sıra başına geldim. Şimdi geçen sıra ters aldığım ilmek düz, bu ilmek elimde sabit. Düz aldığım ilmek ters, ters aldığım ilmek düz, düz aldığım ilmek ters, ters aldığım ilmek düz, düz aldığım ilmek ters, ters aldığım ilmek düz. 8 ilmek. Bu kol tarafındaki bant için ayırmış olduğum ilmeklerim. Şimdi aradaki düz ilmeklerimi yine alıyorum.
Şu diğer yakada 2 ilmek kalana kadar, şu lastiğin dibinde 2 ilmek kalana kadar öreyim. Bu şekilde arkadaşlar ilmeklerimi alıyorum. Evet, bakın burada 2 ilmek kaldı. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bir ilmek eksilttim. Kenar pat için ayırmış olduğum lastik ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Daha sonra ilmeklerimi topluyorum. Sıra başına geliyorum. Bir sıra daha beraber yapalım. İlmeklerimi topladım. Sıra başına geldim. Yine buradaki lastiğimi yapıyorum. Ters ve düz olarak 8 ilmek ve aradaki düz ilmeklerimi, şu aradaki düz ilmeklerimi alıyorum. Bakın burada yine şu lastiğin kenarında 2 ilmek kalana kadar düz ilmeklerimizi alalım. Evet, 2 ilmek kaldı. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım ve kenar pat için ayırmış olduğum 8 ilmek lastiğimizi yapıyoruz. Son ilik yerimi de açtım ben arkadaşlar. Siz de açın. Şimdi bu şekilde nereye kadar yapalım? Artık şu kol tarafından hiç eksiltme yok. Her sıra birer ilmek yaka tarafından eksiltiyoruz. Hemen şöyle diğer yakada göstereyim arkadaşlar. Birer ilmek eksilterek şu ara ilmeklerimiz 2, 4, 6 ilmek. 6 ilmek kalana kadar ben de yapayım, siz de yapın. Evet, 6 ilmek kalana kadar yaptım arkadaşlar. Şu arada şöyle bakın, bu sıra 6 ilmek kaldı. Şimdi ilmekleri beraber toplayalım. Sıra başından ilmeklerimi yine ters ve düz şeklinde çalışıyorum. İlmek yeri değişerek.
Aradaki 6 ilmeğimi alıyorum düz. Artık eksiltme yapmıyorum. Şimdi toplamda burada 8, 16, 22 ilmeğimiz var. 8 ilmek. Bir kenarda lastik, 8 ilmek bir kenarda, ortada da 6 ilmek. Toplamda omuzda 22 ilmeğimiz var. İlmekleri topluyorum tekrar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hemen şu eksiltmeden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra olmuş. Toplamda şu lastikten itibaren bakın şu lastik sırasından buradan itibaren 32 sıra. 32 sırayı ben de yapayım. Siz de yapın. Evet arkadaşlar, şu kol altı lastiğinden buradan itibaren 32 sırayı tamamladım. Şimdi örgümüzü kapıyoruz. Bakın bu şekilde. Alttaki ilmeği alıyorum. İki ilmeğin içerisinden birer ilmek alarak Tunus işi örgü kapama tekniğini yapıyoruz. Hani Tunus işinde örgüyü kapatmasanız da olur. Siz bilirsiniz. Burayı dikeceğiz, kapatmayacağız derseniz. Çünkü çift şiş gibi sökülme olmaz. Ama örgümüzün düzgün görünmesi açısından kapama tekniğini yapmamız her zaman için iyi oluyor. Evet. Bir zincir çektim. Biraz ip mesafesi bırakarak makasımın yardımıyla kesiyorum. Omuzu dikerken bu ip bize gerek olacak. Şöyle hemen bir bakalım dilerseniz. Evet arkadaşlar, ikinci yakayı da bitirdim. Yeleğin dördüncü videosunda. Beşinci videoda ne yapacağız arkadaşlar? Beşinci videosunda arka tarafı yapacağız. Hemen şöyle anlatayım. Yeleğin arkasında da lastik bölümünü öreceğim ben. Kamera arkasında arkadaşlar. İlk sırayı da düz sırayı öreceğim. Sadece şablonu tutturacağız beraber. Daha sonra yine bu şablonu ben kamera arkasında öreceğim.
Tekrar şu kol altı lastiğini yapacağız. Bir de arkada ensede lastik uyguluyoruz. Ense lastiğini yapacağız. Ve daha sonra omuzları dikip yeleğimizin kenarlarından da tığıyla birleştirip videomuzu bitireceğiz. Şimdi 5. videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygıyla kalın.